Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Hareketli bir gündem, hareketli bir günden herkese selam olsun. Suriye ile başlıyoruz. Dürziler yeniden ayaklandı. İsrail'i arkasına alan Dürzi güçleri, ayrılıkçı Dürzi aşiretleri Şam merkezi hükümetiyle çatışma içindeler. İki gündür süren çatışmalarda önemli oranda Sahnaya merkezine girildi. Yani Dürzilerin yoğun yaşadığı bölgeye girilip şimdi şehirde temizlik yapılıyor. Sahnaya bölgesi Şam'ın sağ taraf, Dera tarafında, aşağı taraflarında olan bölgeler. Yani şu mouse'un üzerinden geçiyorum. Buralar Sahnaya, Dürzilerin yoğun olarak yaşadığı bölgeler. İsrail güçleri buradan destek veriyor. Ne desteği? El altından gizli gizli, daha doğrusu açık açık silah desteği, mühimmat desteği, ekipman desteği. Ve bugün ayrıca İsrail Hava Kuvvetleri Şam, Dera ve Sahnaya bölgesindeki Suriye güçlerine karşı saldırı düzenledi. Jetler havalandı. Bu İsrail jetleri başımızı iyice ağrıtmaya devam ediyor. Daha da ağrıtacağa benziyor. Bunun için gerekli üst düzey tedbirler alınması için her türlü girişim yapılıyor. Yani şimdi bir anda sen kalkıp da Türk hava savunma füze sistemleriyle onları vuramazsın. Ama Suriye Merkezi Hükümeti'ne verdiğin hava savunma füze sistemleriyle Suriye Merkezi Hükümeti'ne yaptığın askeri işbirliği antlaşması çerçevesinde onlara teslim ettiğin hava savunma füze sistemleriyle bu durum gerçekleşir. Onun için Türkiye, Suriye altyapıda, askeri zeminde en üst düzeye varacak olan, tabandan tavana en üst düzey şekilde işbirliği geliştirilme çalışmaları devam ediyor. O bir taraftan bizim askeri üs çalışmalarımız da devam ediyor. Kolay değil, zorlu bir coğrafya. Bu zorlu coğrafyada herkes bir şeyler koparma derdinde. Biz de askerimizin ayağına taş değmeden, sıkıntı olmadan buradaki gücümüzü arttırma yolundayız. Çözülecek. Çözülecek. O dürziler de dürzilik yapmasın diyoruz. Dürzilik yapanlar kendileri bilirler. Ve dahi an itibariyle Dera bölgesinde, Sahnaya şehrinde, tüm bu bölgede temizlik yapılıyor. İsrail'le, Amerika'yla, İran'la, Rusya'yla işbirliği yapanlar temizlik devam ediyor. Sadece şu fotoğrafı göstereyim yeterli sevgili dostlar. Ellerinde olan o uzun uzun <laughs> cisimler Kaşınan'a ulaşıyor. Ahmet Şara liderliğindeki Suriye Milli Ordusu, Şam Merkezi Hükümeti, Suriye'nin yeni yönetimi, Türkiye bugünlere kolay gelinmedi ve buralar kolay teslim edilmez. Yeni son dakika bir haber. Suriye'deki Dürzilerin lideri Muvaffak Tarif, Şam'daki çatışmalarla ilgili İsrail'i acil olarak yardım talep etti. İsrail devleti bizi korumaya alsın dedi. Dera bölgesindeki ve Şam civarındaki Dürziler.
Hadi bakalım, ortalık daha da karışıyor. Sadece hava noktasında değil, karadan bu Golan Tepeleri bölgesinden İsrail güçlerinin karayoluyla Dera bölgesini ele geçirecek yönde, Şam daha sonra ama esasen ilk olarak Dera bölgesini ve aşağıda Suhayna bölgesini ele geçirecek yönde İsrail ordusunun harekete geçmesi için bu bölgedeki Dürziler çağrıda bulundu. Tamam. Hadi bakalım. İsteyen istediğini alacak. Bizim için sıkıntı yok. İsrail Suriye'de Dürzilerle iş çevirmeye çalışıyor. Onlarla beraber Dera bölgesinde ve diğer bölgelerde adım atmaya çalışıyor ama İsrail'de de işler iyi gitmiyor. İsrail'de devasa yangınlar ortaya çıktı sevgili dostlar. Bu noktada Netanyahu hükümeti olağanüstü hal ilan etti İsrail'de. Ve İsrail hükümeti Yunanistan'dan ve Kıbrıs Rumlarından yardım talep etti. Büyük, çok büyük yangınlar İsrail'in dört bir köşesini sardı. Ha, şimdi biz kalkıp da buna eğri otur doğru konuş, oh iyi olmuş falan diyemeyiz. Sebep çünkü yani burada masum ve mazlumlar, masum canlılar, hayvanlar da var. Yangındır, depremdir, işte fırtınadır, seldir. Bu kötü felaketlerde kimse kimseye oh olsun çekemez. Fakat İsrail'de işler karışık. Belki de bu İsrail halkına bir mesajdır. Netanyahu, zalim Netanyahu hükümeti gider de yeni bir hükümet gelir ve bölgede barış ve huzur ortaya çıkar. Filistin'de, Gazze'de, Batı Şeria'da, Suriye'de, tüm bu coğrafyada barış ve huzur ortaya çıkar. Belki de bunun bir mesajıdır. Hani Netanyahu öncesi İsrail hükümeti aslında baktığımız zaman Türkiye'yle çok yakın adımlar atıyordu. Ve son noktada İsrail muhalefeti dahi Netanyahu'ya, Netanyahu hükümetine inanılmaz derecede karşılar. Haydi bakalım. İsrail işleri hiç iyi gitmiyor. Ortalık yangın yeri, gerçek manada yangın yeri ve tabi siyaseten de ortalık yangın yeri. Her an hükümet düşebilir. Yeni bir seçim İsrail'de ortaya çıkabilir. Kıbrıs. Allah korumuş diyeceğimiz anlar. Kıbrıs'ta felaketin eşiğinden öldü sevgili dostlar. F dört Phantom savaş uçağımız bu Teknofest gösterilerinde ve tabi diğer taraftan uluslararası gösterilerde yer alan uçaklarımızdan biri az daha çok kötü durumlar olacaktı. İzleyelim. Allah korumuş. Allah korumuş. Çok kötü. Resmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bu yarın başlayacak olan Teknofest gösterileri öncesi yapılan gösterilerde yani böyle kıyıdan dönüldü ya, öyle diyelim. Kıyıdan dönüldü.
Pilotumuza büyük geçmiş olsun. F dörtler de çok çok eski uçaklar, yani artık bunların kaldırılması gerekiyor ama Türk Hava Kuvvetleri'nin uçak ihtiyacı bu zorlu zamanda F otuz beşler verilmiyor. F on altı talep ettik, onlar daha görüşmeler devam ediyor. Tayfun savaş uçaklarını işte talep ediyoruz. Almanya işte ayağını sürtüyor falan. Tüm bu hengamede elimize ihtiyacımız olan bir uçak. Onun için pilotlarımız kullanıyor. Türk ordusu kullanıyor ama gördüğünüz üzere orada pilotun bir hatası var. Yere çok yakın seviyede böyle iniyor. Kuyruğunun tozu böyle etrafı, jetin tozu etrafı havalandırıyor. Son anda gaza basarak artık ne derlerse ona havalanıyor. Bunun bir benzer süreci de Adana'daki gösterilerde de yaşanmıştı. Orada da çok sıkıntılı bir durum olacaktı. Orada da bu şekil bir durum yaşandıydı. Hatta ki seyircilere çok yakındı o anlar. Burada da seyirciler var yakın yerde. Pilotlarımız çok tecrübeli fakat bu uçakların artık yenilenmesi gerekiyor. Onun için yerli ve milli Kaan Savaş jetimiz, Hürjetimiz işte bu alanda çok daha hızlı ve çok daha seri şekilde üretimler inşallah olacaktır. Elin yavruna güvenirsek ortada kalırız. Almanya ayak sürdürüyor. İngiltere tamam izin verdi. İspanya izin veriyor ama Almanlar ayak sürmeye devam ediyor. Zaten seçim oldu. Yeni hükümet gelecek. Amerika, Johnny'ler bildiğimiz gibi kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz. İnşallah yakın zamanda tamamen yerli ve milli olaraktan havada, karada, denizde, deniz altında sadece kendi unsurlarımızla, araç gereçlerimizle görev icra edeceğiz inşallah. O günlerde gelecektir Allah'ın izniyle. Bosna Hersek'teki Sırp lider Dodik iyice şaşırdı. Sırp lider yap Dodik yaptığı açıklamada Müslüman Boşnaklar Ortodoks inancına geri dönmesi gerekiyor. Eğer ki Bosna Hersek'te hayatta kalmak istiyorlarsa Boşnaklar Hristiyan olmalılar, Ortodoks olmalılar. Sırpların mezhebine, Sırpların dinine geçmeliler. Hadsiz Dodik, <laughs> ağzına yandımın Dodik'i Bosna Hersek'te kardeşlerimize diyor ki gelin Hristiyan olun, sizi ellemeyiz. Ama Hristiyan olmazsanız başınıza her iş gelebilir tehdidinde bulunuyor. Bir de utanmadan sırıtıyor. Sırplar hala bin dokuz yüz doksanların kafasında yaşıyorlar. Bakın bunlar Bosna Hersek'te yaşayan Sırplar. Bosna Hersek'li Sırp lider Dodik bu. Amacı Sırbistan'la birleşmek. Kosova'yla, Kosova'daki Sırplarla birleşip Büyük Sırbistan hayali kuruyorlar. En büyük destekçileri Moskova, Moskov ayısı, Rusya. Ama şunu unutuyor Sırplar, artık Türkiye o önceki Türkiye değil. Artık Türkiye tüm kardeşlerinin yanında olan, her anlamda maddi manevi yanında olan bir Türkiye. Sıkıysa aklınızdan geçeni böyle ucundan, kenarından, kıyısından hele ki bir başlatın bakalım. Ondan sonrası yok. Ondan sonra yer gök kızıl elma. Topunuzu zıp zıp zıplatırız. Merhamet yok.
Balkanlarla devam ediyorum. Makedonya. Makedonya'dan Yunanistan'a küçük küçük bannikler. <laughs> Aslında güzel bannikler. O küçük bannikler zirtakileri hop hop havalandırdı. Ne oluyor? Makedonya basını aynen şöyle diyor. Yunanistan'daki nüfus kendisine çok güvenmesin. Yunanistan başkenti Atina. Yunanların Zeus'larının tapınağı Atina. Önceden beri Arnavut ağırlıklıydı. Yunanistan'da özellikle Atina'da Arnavutlar çoğunluktadır. Minvalinde bir manşet Makedonya basını. Makedonya basını <laughs> Yunan'ın düğmesine tık basıverdi. Ne düğmesi? Kriz düğmesi. Bir taraftan Arnavutluk, diğer taraftan Makedonya, Kosova, hop hop hop. Yunanistan boğuluyorum, <laughs> yardım edin bağırmaya başlar. Bakın Yunan bayrağı bile yarım yamalak çıkmış. Ey Zirtaki, bir avuçsun. Ona göre konuş. Bizim Balkanlardaki kardeşlerimiz sana yeter artar bile. Buradan tüm Balkanlardaki dostlara selam olsun. Devam. Japonya basına devam ediyorum. Japonlar Amerikalara güvenmiyor. Japonya'da yapılan bir çalışmada gördüğünüz üzere manşet aynen böyle. Japonların yalnızca yüzde on beşi Johnny'lere güveniyor. Japonların yüzde yetmiş yedisi Johnny'lerin olası bir savaş durumunda Japonları koruyacağına inanmıyor. Hani beyni mankurtlaşmış ülkelerden, milletlerden biri de maalesef Japonlar. Japonlar geçmişte Amerika'ya kök söktürüyordu. Bu İkinci Dünya Harbi'nde nükleer bombalar Amerikan tarafından Japonlara atılınca ve Japonya'ya Amerika'nın en büyük askeri üsleri yapıldı. Bir Almanya'ya, iki Japonya'ya. Amerika bir taraftan Almanları, Hans'ı, Helga'yı, diğer taraftan bizim Japonları, uzaktan akrabaları emcüklüyor. Her türlü maddi manevi tüm zenginliklerini ve halkının tüm beynini, nasıl beynini, bilimini, bilimsel olaraktan her türlü emcüklüyor. Şimdi Japonlar kendine gelmeye başladı diyelim. yüzde yetmiş yedi Japon halkı Amerika'nın olası bir savaş durumunda Japon halkını koruyacağına inanmıyor. İnşallah Japonların Amerika'dan kurtulacağı günler gelecektir. İnşallah Japonların Türkiye ile beraber, Japonların Türklerle beraber Amerika'ya demokrasi götüreceği günler de gelecektir. He? Evet. Gölge C I A Stratfor'un açıklaması. Amerikan önemli kuruluşu bu açıklamayı yapmıştı. Japonlar Türklerle birleşecek ve Amerika'ya demokrasi getirecek. O günler gelecektir. Vakit tik tik vakti, o vakit elbet gelecektir. Hindistan, Pakistan gelişmeler devam ediyor. Türkiye'den Pakistan'a dev çıkarma. Genelkurmay İstihbarat Başkanı Korgeneral Yaşar Kadıoğlu ve heyeti Pakistan'da. Pakistanlı kardeşlerimizin yanındayız. En net durum, en net görüş ahında işte böylece.
Türkiye, Pakistan'a maddi manevi ve kurmay aklıyla her türlü desteği veriyoruz. Pakistan, Hindistan'la Keşmir konusunda son yaşanan sıkıntılı süreçlerin ardından Türkiye her alanda Pakistan'a neler neler, neler mi? Neler gitti, neler, neler var neler. Ve şimdi Türk kurmayı Pakistan'da istihbarat faaliyetleri, diğer faaliyetler, organizasyon, non, on, bun, her şeyde büyük bir destek. Görüşmede Türkiye ve Pakistan arasında jeostratejik konular, ortak savunma projeleri, terörle mücadele, uydu programları ve görüntü istihbarat alanlarına işbirliğinin genişletilmesi konuları ele alındı. Kardeşlik bağları vurgulandı. Görüntü istihbaratı alanında işbirliği. Türkiye kendi yerli ve milli uydularımızla artık kendimiz görüyor. Uzaydan karadaki tüm olayları, yeryüzündeki tüm olayları kendimiz görüyor. Santimetre, milimetre hassasiyetinde görüyor ve ona göre gerekli tedbirleri alıyoruz. Şimdi Türk uyduları Pakistanlı kardeşlerimizin emrinde mi? Canım, her anlamda Türkiye, Pakistan bir ve beraberiz. İnekçi Hindular çok hoplayıp zıplamasın, ineklerini hoplatırız. Türkiye Pakistan'ın yanında. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar.